Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir videoda daha sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bildiğiniz gibi yaz ayları, sıcaklar geldi. Klimamız nasıl kullanılır? Bu arabada otomatik klimamız var. Klima nasıl kullanılır? Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu olacak arkadaşlar. Şimdi biraz sonra videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Evet, şu anda hali hazırda klimamız çalışıyor. Klimamız çalışırken bu videoyu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar klimamız çalışırken hemen anlatalım. Şu bildiğiniz gibi bizim, bakın gördüğünüz gibi fan açma kapatma ve sistemi de açma kapatma düğmesi. Bak şu anda kapattığım için burada off yazıyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Evet, görünüyor. Bakın şu anda klimamız kapandı. Bakın şurada ışığı vardı. Işığı kapandı. Neden kapandı? Çünkü ben bunu sona getirdiğim için off'a geçti. Şimdi bakın açtığım zaman tekrar klima açıldı. Tabi burada yanlış bir bilgi vermeyeyim. Klimamızın aslında açma kapatma düğmesi bu. Ama bunu biz en sona getirirsek de klimamız kapanıyor. Sadece bunu söylemek için bunu yaptım. Normalde bizim klimamız buradan kapatılıyor. Bakın şu anda kapandı. Ve buradan açılıyor. Arkadaşlar klimamızı her zaman benim daha önce kullandıklarım manuel klimaydı. Araçlarım da manueldi. Klimamızı her zaman arabamız rölanti devrinde çalışırken açmamız lazım. Mesela şu anda bir göstereyim size. Şu anda arabamız rölanti devrinde ve çalışır vaziyette. Çalışır vaziyetteyken klimamızı açıp kapatmamız lazım. Onu şimdi ben biraz sonra izah edeceğim size. Ben bir tuş takımlarını falan iyice tanıtayım size. Ama şunu bilin, yüksek devirlerde klimayı açıp açmamamız gerekiyor. Kapatırken sorun yok. Açarken yüksek devirde olmaması lazım. Düşük devirde olması lazım. Biraz sonra anlatacağım. Şu ne dedik? Bu fanımızın güç seviyesi arkadaşlar. Bakın arttırıyorum. İyice artık rüzgar fırtına esiyor neredeyse içeride. Şu düğme bizim ısı ayar düğmemiz.
Buradan ısıyı ayarlayabiliyoruz. Eğer bunu en sona getirirsek ve bunu da kapatırsak, bakın şu anda en sonda LO yazıyor. Birçok arkadaş bu soruyu sordular bana. Bu klimasız bir şekilde sadece fanla serinlemeye yarayan bir özellik arkadaşlar. Yani bu manuel klimalarda biliyorsunuz bu var. Klimayı açmadığınız zaman buradan açıyorsunuz. Sadece havayla mesela camlar açıkken de mesela veyahut da aralıkken de bunu yapabilirsiniz yani. Buradan hava kanallarından gelen havayla serinlemiş oluyorsunuz. Bu o işe yarıyor. Eğer ki şeyi açtığınızda mesela bakın bu şekildeyken klimayı açıyorum şu anda. Isı ayarı vermediğimiz için burada artık sürekli açık olacak. Ama buradan ısıyı yükselttiğimiz zaman, tabi otomatik pozisyonunu aldığımız zaman bak bu da en yüksek oluyor. Şöyle söyleyeyim. Mesela burada ısı ayarını mesela çok yükseğe ayarladığınız zaman araba ısınmaya başlıyor. Düşüğe ayarladığınız zaman da soğumaya başlıyor. Yani bu dijital olduğu için ısınacak mısınız, soğuyacak mısınız? Bu tamamen sizin buradan ayarladığınız dereceye göre değişiyor. Artı otomatik modu var. Onu da göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar gelelim bu düğmemize. Bu düğmemiz bildiğiniz gibi arkadaşlar burada hava kanallarımız var. Tamam mı? Burada, burada ve burada hava kanallarımız var. Bir de şu ön camın orada bakın şurada var. Şimdi bu düğmemiz şuradan en baştan başlayalım. Eğer böyle yaparsak bu ön cama, yani biraz önce gösterdiğim şuradan hava akışını, bakın şu anda ben buradan hava akışını hissediyorum. Bu ne zaman kullanılır? Tabi bu tamamen arzuya göre, isteğe göre soğutmada da ısıtmada da kullanılır ama bu özellik daha çok bakın buğu çözme sembolü var üzerinde de zaten. Yani ön camın buğunuz buğulanmasın diye kışın ön cam buğu çözücü olarak bu özellik daha çok kullanılır. Buraya aldırıp fanı yükseğe ayarladığınız zaman buğunuzu çözersiniz. Buğu çözme ile ilgili benim daha önce klimasız ısınmak diye bir videom vardı. Oradan da bunu detaylı bir şekilde şey yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu buğu çözme. Şimdi bir kademe, pardon, şuraya doğru şey alıyorum. Hem ön camın buğusunu çözüyor hem de alttan da ayaklara ısı veriyor. Bakın ayaklara şu anda alta. Isı derken şu anda klima çalıştığı için ısı vermiyor. Soğukluk veriyor, serinlik veriyor. Bu arkadaşlar şurada gösterdiği sadece burada, yani yüzümüze hava akışının geldiğini gösteriyor.
Pardon, ben hep ters tarafa çeviriyorum. Bu hem yüzümüze hem ayaklarımıza. Bu da sadece ayaklarımıza. Sadece ayaklar mesela kışın daha çok işe yarar. Sadece ayaklarınız üşüyebilir. Ayaklarınızı ısıtmak için şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Artı klimadan çok rahatsız olanlar olursa, mesela benim eşim öyledir. Klimadan çok rahatsız olanlar olursa da bunu ben en alta alırım. Hani direkt yüze vurmak yerine aşağıdan serinletme sağlar. Ama tabii aşağıdan serinletme klimanın mantığına ters arkadaşlar. Çünkü serin hava her zaman aşağı çöker. Sıcak hava yukarıda durur. Klimadan yüksek verim almak istiyorsanız şurada, yani en yüksek pozisyonda çalıştırmalısınız ki klimanız soğuk hava yukarı versin. Yukarıdan ısınan hava tekrar aşağı çöksün. Bu şekilde bir devir daim sirkülasyon sağlansın. Şimdi arkadaşlar bunlar yön tuşları, yani klepenin yön tuşları. Bir de şurada bakın şöyle bir tuşumuz var. Bu bütün klimalarda artık, yani bu tuşlar artık üzerindeki semboller standart bütün araçlarda var. Bunu aldığımızda mesela şu anda arkadaşlar içeriye gelen havayı dışarıdan çekiyor araç. Ama buna bastığımız zaman artık bir tane klepe var. Klepeyi kapatıyor ve araç kendi içerisindeki havayı sirküle ediyor sürekli. Şimdi bunun hem avantajı hem dezavantajı vardır. Avantajı nedir? Kendi içindeki havayı sirküle ettiği için daha yüksek verimle serinletme sağlar. Neden? Çünkü zaten arabanın içerisindeki serinlemiş hava tekrardan sistemden yeniden dolaşır ve serinleme işi daha verimli olur burada. Ama dezavantajı da şudur. Klepe kapattığı için dışarıdan hava girişi olmadığı için tabii içerideki oksijen oranını düşürür. Arada bir arabayı havalandırmanız gerekir. Özellikle uzun yolculuklarda falan aracın içerisindeki oksijen oranının düşmesi arkadaşlar iyi bir şey değildir. Birazcık aracın içerisine dışarıdan temiz hava girmesinde fayda vardır. Hani bunu belli aralıklarla açıp kapatabilirsiniz. Yani şöyle yaptığınız zaman tekrar dışarıdan hava almaya başlar. Böyle yaptığınız zaman da tekrar kapatır ve içeride daha verimli, daha rigid bir sıcaklık ortamı, ısı ortamı sağlanmış olur. Bunu da gösterdikten sonra arkadaşlar bir de şu düğmemizin ortasında, yani şu ısı düğmemizin ortasında bir tane bakın otomatik var. Gördünüz mü bilmiyorum. Bakın şu ortası renkli oldu. Şimdi bu otomatik modunda arkadaşlar aracın ısıya göre veya içerinin ısısına göre, bakın şu anda ses çok arttı. Belki rahatsız oluyorsunuzdur. Sesimi bilmiyorum duyuyor musunuzdur? Şöyle biraz yakına alayım. Bu otomatik modunda artık aracın içerisindeki ısının durumuna göre araç kendisi ayarlıyor. Fan seviyesini, şunu bunu. Bakın fanı açınca da hemen zaten otomatik moddan bakın şu ortada görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz yaklaştırabilirsin kızım.
Bu arada arkadaşlar kızım var gene kumanda masasında. Kameramanımız. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bugün bizi kırmadı. Yani sizler de teşekkür edin bence. Yani işini gücünü bıraktı. Şu anda bize kamera konusunda yardımcı oluyor. Bu çekimi ben yoksa tek başıma yapmamın mümkün ihtimali yok. Yani yaz geçer ben bu çekimi gene yapamazdım. Ama sağ olsun kendileri bize çok yardımcı oluyor. Hakkı ödenmez yani, öyle söyleyeyim. Tekrar otomatik tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bakın bastım. Bakın şu ortası dolu oldu. Yani renkli oldu. Bu otomatik demek. Tekrar basıyorum. Tekrar basamıyorum. Şöyle yapıyorum ve otomatik modundan çıkmış oluyor. Otomatik modu benim çok kullandığım bir mod değil arkadaşlar. Çok kullanmayı sevmiyorum. Ben daha çok kontrolümün bende olmasını istiyorum. Kontrol bende olması için de bunu şöyle ayarlıyorum ben. Yani kendi yaptığım ayarı söyleyeceğim size. Ben İzmir'de yaşıyorum arkadaşlar. 20-21 derece, maksimum 22 derecelerde ayarlıyorum bunu. İçerinin ısısı için. Daha yüksek ayarlarsam zaten soğutma değil ısıtmaya geçer. Hani 21 derecelerde ayarlıyorum. Fanı da şu orta seviyelere bir yerlere getiriyorum. Çok yaparsam gürültüden durulmuyor içeride. Şuralara bir yerlere getiriyorum. Bunu da arkadaşlar, bunu da buraya getiriyorum. Benim İzmir'de kullandığım bu arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorum klimayı. Şimdi değerli arkadaşlar, yol sürüşüne geçeceğiz şimdi. Yolda da size anlatacağım bazı şeyler var. Şimdi arabamızı hareket ettirelim ve yolda da devam edelim konuşmamıza. Evet arkadaşlar, şu anda seyir halindeyiz. Hemen şu bilgiyi vereyim size. Seyir halindeyken eğer start stop açıksa, aracımızın start stop açıksa, araç stop ettiği zaman klimamızda fan üflemeye devam ediyor ama soğutmayı bırakıyor. Eğer arabanın içi çok ısınırsa falan tekrar kendisi açıyor ama hani şeye kapılmayın, hani klimada bir sıkıntım var falan diye. Start stopunuz açıksa klima kendiliğinden devreden çıkabiliyor. Yeniden araba çalıştığı zaman da tekrar devreye giriyor. Ha, çok aşırı sıcaklarda şeylerde start stopunuzu eğer kapatırsanız böyle bir sorununuz olmaz. Sürekli klimanın serinliğinden faydalanmış olursunuz. Bu tamamen tercihe göre değişir. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Araya sıkıştırayım.
Şimdi diğer bilgiyi vereceğim arkadaşlar. Ne demiştim? Daha sonra açıklamasını yapacağım size demiştim. Bu klimanın çalışma teknolojisi bir tane manyetik kavramayla şey alıyor, hareket alıyor klima. Klima kompresörü veya motoru derler halk arasında. Manyetik kavrama nedir? Elektrik akımı vermediğiniz zaman, yani klima off pozisyondayken, kapalı pozisyondayken bir tane kasnak vardır. Motorun kayış sistemine, kasnak sistemine bağlı entegre. Ve bu kasnak off pozisyondayken boşta döner arkadaşlar. Boşta döner. Ne zaman ki klimayı çalıştırdınız, anda manyetik kavrama birbirine yapışır ve klimanın boşta dönen kasnağıyla pompanın işte hareketli ekipmanlarının irtibatı sağlanmış olur. Birbirine kavrar ve pompa sistemi dönerek klimayı çalıştırmaya, yani klima gazının sistem içerisinde hareket ettirmeye başlar. Tabi pompada belli bir üzerinde ekipmanları var. Bunlar ağırlıkları var, hacimleri var, ne bileyim işte kütleleri var. Ve bu kütleler de motorun o an için dönen parçaların dönen parçalarına dahil olduğu için bir yük getirir araca. Yani klima çalışırken neden aracımız çok yakar? Tabii bunun da bir cevabı oldu bu açıklama. Yük getirir. Yük getirdiği için yüksek devirlerde klimayı açmak bu sisteme, kavrama sistemine, manyetik kavramaya veyahut da ne bileyim klima kompresöründeki döner elemanlara zarar verir. Yani birdenbire çok yüksek devirlere çıkarlar. Yani düşünsenize, yani açılır açılmaz son devirde çalışıyorsunuz yani. Yüksek devirlere çıkarlar. Bu yüksek devirlere aniden çıkması da istenen bir şey değildir. Bunlar benim bildiklerim konuyla ilgili. Tabi bazı klima sistemlerinde bunu koruyucu, önleyici bazı daha sonradan şeyler entegre edildi. Bu araçta nasıl bir sistem var inanın bilmiyorum. Ama prensip olarak hani birazcık bu mekanikten anlayan birisi olarak klimayı ben hiçbir zaman için yolda 2000, 3000, 4000 devirle giderken devreye almam arkadaşlar. Ya yolculuğun başında ben klimamı devreye alırım. Eğer yolculuk esnasında sonradan devreye almam icap ettiyse de, ederse de manuel klimamda, manuel arabamda da öyle yapardım. Manuel araçta ben her zaman debriyaja basar, vitesi boşa alır.
Motor devrinin 1000'li veya da 900'lü devirlere indiğini gördükten sonra devir saatinden, yani rölanti devrine düştüğünü gördükten sonra klimayı devreye alır. Daha sonra o anki vitesim hangi vitesse, 5. vites mi, 4. vites mi neyse <clears throat> o vitese takıp tekrar devam ederdim yani manuel araçlarda. Şimdi otomatik araçlarda şöyle bir şey yapıyorum. Klimayı kapatırken bakın arkadaşlar sorun yok. Klimayı kapatırken istediğiniz hızda klimayı kapatabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama tekrar açarken yüksek devirde açmak biraz önce saydığım makine elemanlarına, sistem üzerindeki çalışan elemanlara zarar vereceği için, başta manyetik kavram olmak üzere zarar vereceği için ben şöyle yapıyorum. Bakın ayağımı gazdan çektim. Vitesi boşalttım. Şu anda N'de. Motor devri düştü 1000'in altına. Motor devri düştükten sonra klimayı açtım. Hala gaza basmadım arkadaşlar. Klimayı açtıktan sonra tekrar D'yi aldım. D'yi aldıktan sonra tekrar gaza bastım ve kaldığım yerden devam ettim. Araba zaten otomatik olduğu için artık 6 ile mi 5 ile mi o artık o yolun ve o anki şeyin durumuna göre araç kendiliğinden 5'e düşmüş olması gerekiyorsa eğer 5'e düşüp oradan normal devam ediyor kaldığı yerden. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu söylediğim şey arkadaşlar normal düz yol şartlarında geçerli. Yani yokuş aşağı inerken veyahut da ne bileyim yokuş çıkarken falan filan bunlar yapılacak şeyler değil. Düz yolda otobanda giderken düz yol sürüşü esnasında biraz önce size yaptığım şeyi yapabilirsiniz. Ama çok dik bir yokuştan iniyorsunuz veyahut da başka bir şey, kritik bir bölgedesiniz. Durup durduktan sonra klimayı açıp sonra tekrar devam etmenizi tavsiye ederim. Şimdi tekrar ediyorum. Tekrar göstereceğim arkadaşlar. Şimdi aracım 110'la gidiyorum. Motor devrim 2200. Tamam mı? Ayağımı gazdan çektim ve vitesi boşaldım. Vitesi boşaldıktan sonra motor devrim 1000'in altına düştü. 1000'in altına düştükten sonra klimayı çalıştırdım. Klimam çalıştı. Tekrar vitesi D'ye aldım ve gaza bastım. Kaldığım yerden devam ettim. Arkadaşlar seyir halindeyken benim klimayı devreye alma prosedürüm bu şekildedir. Bilen arkadaşlar varsa hani bu benim yaptığımla ilgili Yorumda bulunabilecek arkadaşlar varsa, bu işin uzmanı veyahut da ne bileyim klima konusunda uzman arkadaşlarımız varsa değerlendirmeye, eleştiriye açığım. Bununla ilgili gerekli değerlendirmeleri yaparlarsa sevinirim. Ama işin mantığı klima sistemine birdenbire çok aşırı yüklenmemek adına ve o yükü araca birdenbire bindirmemek adına ve klima sisteminde çalışan parçaların, ekipmanların zarar görmemesi adına ben her zaman düz yolda giderken eğer klima kullanma ihtiyacı hasıl olduysa biraz önce örnekte gördüğünüz şekilde klimayı devreye alıyorum. Evet arkadaşlar, klima kullanımı böyle. Benim söyleyeceğim başka bir şey kalmadı galiba. Şimdi biraz sonra tekrar beraberiz. Ondan sonra da artık yayınımız yavaş yavaş bitiyor. Evet arkadaşlar, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Dacia Duster aracımızın kliması nasıl kullanılır? Hem bu araca özel bir çekim oldu, hem de genel maksatlı bazı sorulara cevap verme fırsatımız oldu. Kendi bilgilerimi, kendi deneyimlerimi paylaştım sizinle arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur bu video. Yayınıma burada son verirken eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu ve benzer videoların gelmeye devam etmesi için bu çok önemli arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar.